Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz ve yanımda Rodinia'dan Tunç var. Tunç'um hoş geldin.
Hoş bulduk Selim abi.
Abi ne oluyor lan? <laughs> Oğlum adam aşağı direkt atladı ya. Yok böyle bir şey.
Abi
Tekrar mı aşağı düştü? Spawn olamıyorsun değil mi? Taklaya geldin Tunç.
aynen abi ne oluyor ya?
Abi bir daha spawn. <laughs> Evet geldin abi bu sefer.
Ha,
Evet arkadaşlar, Skylarge e, serimize ikinci bölümde devam ediyoruz. Bu arada beğenileriniz için teşekkürler. Seriyi bayağı sevdiniz. Ve biz de beğenilerinizle birlikte arkadaşlar ne yapacağız? Serimize devam edeceğiz. Aynı zamanda arkadaşlardan ben yemek için güzel öneriler aldım Tunç.
ne gibi abi?
Abi şimdi bu iskeletler falan var ya, böyle gece spawn oluyor hani.
Aha.
Onları öldürüp abi. Hop, oğlum bu aşağısını kazma, gözünü seveyim. Ne yapıyorsun lan? Oğlum aşağı düşeceğiz, dur bir dakika. <laughs> Ee, bu gece spawn olan iskeletler var ya Tunç'um.
Evet abi.
Onları öldüreceğiz. Kemiğini alacağız. Bone meal'la çimlere sağ tıkladığımız zaman böyle büyük çimler çıkacak. Oradan da tohumla tarla yapacağız Tunç. Hadi bakalım.
Mantıklı plan.
Aynen kardeşim.
Şerefsizim aklıma gelmişti benim.
<laughs> Ulan Tunç ya. Hop bir dakika. Arkadaşlar çok deli challenge'lar var yalnız. Yani bu...
Delice Lynch.
Aynen. <laughs> Ulan ne adamsın ya. Ya bu arada biz e, kömür niye yapmıyoruz?
Abi
Hazır taş üretimi yapmıştık burada.
kömürü nasıl...
Nasıl yapacağız? Abi odunlardan yapacağız. Şöyle yapalım.
Evet.
Sen e, şöyle odunları kesebiliriz artık ya. Bayağı bir ağacımız var artık.
Aynen. Ağaçlar yüreğime.
Evet. Ağaçlar yüreğim abi. İnsanın oynadıkça ağacı. <laughs> Tunç güzel oldu değil mi ya bu seri?
Abi bence güzel oldu.
Aynen bence de güzel oldu. Arkadaşlar da beğendiler. Biz olaya gireceğiz taklitçiler. Şöyle yapalım. Ee, öncelikle bir tane e, torç falan lazım olacak arkadaşlar. Aşağı inerken çünkü bayağı bir sıkıntı çekebiliyoruz. Şöyle yapsak abi. Hop bir dakika dur. Aynen böyle yapsak.
Böyle mi? Böyle mi?
Şöyle mi? Öyle mi? <laughs> Hop ağaçlarımız da var. Çok güzel ya. Denizler fidanı. Şey denizler fidanı.
<laughs> Denizler fidana evet.
<laughs>
Ben gidiyorum.
Deniz, hop ne oluyor lan? Ah! Şak diye büyüdü. Dur bakayım bir tane daha koyayım.
Ne oluyor abi?
İlginç. Abi odun kömürü. Güzel.
Aa abi biz bunu niye daha önce düşünmedik?
Ne oldu? Ne abi?
Tek tek yaprakla uğraşıyoruz ya abi.
Hı hı.
Ağacın gövdesini kestik ya. Takır takır yapraklardan sapling düşüyor.
Evet ama onlar yok.
Baksana.
Aa ciddi misin?
Aynen.
Elma falan düşüyor mu?
Yok henüz düşmedi.
E normalde abi.
Hmm.
<laughs>
Olmadı abi.
Abi torç yapıyorum. Tunç, torç, torç, tunç. Güzel. Hop. Oğlum vurmasana ya.
Ne oluyor ya? Kim vurdu abi bana? Sen mi vurdun?
Kim vurduya gittin? <laughs>
<laughs>
Espriye bak. <laughs> Evet. E, Tunç, şöyle ağaçları bir toplayalım abi önce biraz. Tamam mı? Odunumuz da olsun kardeşim.
Aynen.
Güzel bir ev yapalım kendimize.
Ben hatta ekipman yapayım abi. Balta falan yapayım.
Aynen, sen ekipman falan olayına gir Tunç. Hazır e, taş üretimimiz de var taklitçiler. Buraya çok güzel bir şekilde yerleşeceğiz.
Aa, taş var şans.
Daha sonrasında artık buranın altını keşfetmemiz lazım. Baya baya bir dungeon var. Bakalım ne gibi takla durumlarla karşılaşacağız. Hep birlikte göreceğiz taklitçiler.
Nasıl durumlarla abi?
Takla durumlar.
Ne?
Takla durumlar. Taklaya geleceksin oğlum.
Abi ne oluyor?
<laughs> Ne oldu lan? Ne oluyor lan?
Yangın çıktı.
Ne oluyor lan? Aha!
Abi lav yüzünden ağaç yanıyor.
Abi. Oğlum çok kötü orman yangını çıktı. Oğlum bir dakika dur.
<laughs> Abi bunların hepsi yanacak mı şimdi?
Abi yana yana bir dakika sıçramasın. Yapıştır. Oğlum hepsi yanıyor. Taklaya geleceğiz lan. Orman yangını.
<laughs> Olaya bak.
Abi orman yangını çıktı. Lan.
Tamam kurtarabildiğim odunu kurtarayım bari şuradan abi.
Abi kurtar gözünü seveyim ya. Bu ne oğlum? Hop. Aa elma düştü.
Abi
Yerim.
yerim bir dal.
Bakayım. Yerim bir daha. <laughs> Şefkat yerim dar.
<laughs> O ne abi?
Öyle bir film vardı ya. Oradan işte esinlendim.
Ha. Hop.
Ee, şöyle yapalım. Arkadaşlar çok iyi gitmiyor muyuz ama?
Tamam abi yangın sıçramaz herhalde.
Bu arada önerileriniz için teşekkür ederim. Ee, bu iskeletonları indireceğiz. Gerçi Tunç, e, anladığım kadarıyla hatta şu kitabı bir okuyalım. İskeleton Dungeon da vardı burada ya. Şöyle bir bakalım. Büyük adada yatak yaparak spawn point ayarla. Tamam, onu artık hayvanlar falan spawn olursa yaparız. Starter chest'i bitir. Sen kum adasına git.
Sen furnace yaptın mı abi bu arada?
Kaynakları kullanılarak yaptım abi.
Ha tamam ben yapmıyorum o zaman.
Zombie Dungeon. Yok yok. Silverfish Dungeon. Creeper Dungeon. Skeleton Dungeon. Evet.
Neredesin abi? Hop.
Bizim olayımız bu kardeşim. Varmış.
Neredesin abi?
İskelet Dungeon'ı varmış abi. Furnace'ın oradayım abi.
Furnacı nerede?
Furnacı.
O nerede abi?
Şeyde abi, e, lav istasyonunun yanında.
Aa, nasıl görmedim ya?
Aynen. Nasıl bir... Lan oğlum bir dakika dur. Oğlum zaten bak yemek sıkıntımız var Tunç.
Beni ilgilendirmiyor.
Terbiyesiz Tunç.
Efendim?
<laughs> Ulan ya. Tunç, torç, torç, Tunç. Abi şimdi ee, bizim o hava kararıyor oğlum. Umarım bir şeyler spawn olur burada.
Aa, özellikle skelet.
Evet abi aynen. Şöyle yapalım. Biraz
Biraz.
abicim o zaman altışar taneden yirmi sekiz. Şöyle yaparsam bunu da buraya koyarsam nasıl olur? elli iki. Artık torcumuz var.
Var mı?
Tunç.
Yaptın mı abi?
Aynen abi. Ya bu arada biz bir önceki bölümde şurada zombiler vardı abi.
Şunu da ben alayım bari.
Arıyordun sen burayı. Bir bakalım mı?
Abi ha bir aynen bir kolaçan edelim oraya ya.
Aynen sen orayı kolaçan et. Ben de şu killeri toplayacağım. Ondan bir ev yaparız abi. Güzel bir görünümlü, kil görünümlü.
Güzel bir görünümlü.
Yani kil görünümlü evimiz olur Tunç.
Abi kaç kilin var?
<laughs> Arkadaşlar espriye for yani. Tunç'un iğrenç esprilerinden sonra artık bir dakika şurayı bir... Bu ne abi oğlum? Kocaman saksı yapmış adamlar ya.
Burada mıydı o sesler ya?
Hop! Aha! Tunç chest buldum.
Ne buldun? Nerede?
Chest. Lan.
Yeni chest mi?
Aynen açılmıyor abi. Niye açılmıyor bu? Ha oğlum tepesinde şey var lan. Açılmaz ki. Abi chest buldum bir tane. Aynen yeni chest.
Yeni içeriye götürelim abi o zaman. Hop.
Aynen. Evet iğrenç espriler arkadaşlar. Tunç'un iğrenç esprileri var.
Abi
Hop. Aa su kovası. Oğlum tohum buldum lan. Buradaymış tohumlar.
ciddi tohum var mı?
Bal kabağı tohumu, karpuz tohumu, aynen çapa, su kovası.
Oo. Abi o zaman ya aslında sinyal vermiş ya.
Oğlum adamlar bırak.
Koskocaman bir saksı abi. Tabii ki ekinle ilgili bir şeyler olacak.
Aynen.
Biz bunu nasıl akıl edelim?
Aynen kesinlikle ya.
Ya nasıl, nasıl niye düşünemedin Selim abi?
Ya senin yüzünden, senin yüzünden Tunç ben gidiyorum abi. Ben gidiyorum.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz abi. Kendine çok iyi bak Tunç.
Bay bay.
Bay bay. <laughs>
Evet arkadaşlar, Selim abiyi yolladığımıza göre e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada abi ipucu yazıyor. E, arkadaşlar isterseniz şu yukarı çıkmaya ben meyillendim. Bir bakalım.
İpucu mu yazıyor?
Selim abi sepetlediğimize göre arkadaşlar.
<laughs> Ne ipucusu lan? İpucusu.
Abi, aa bir dakika.
İpucusu.
İpucusu abi. Ben şuraya bir yere şey kuracağım.
Vallahi abi ben de bir şey bulmuş olabilirim.
Ne oldu lan? Abi bul bakalım. Ne oluyor oğlum sen? Orada ne bulacaksın oğlum ya?
Ya bu zombi sesi aşağı yerine yukarıdan mı geliyor dedim de yukarı çıktım. Bir tane tabela var abi.
Ee, ne var abi tabela derken?
Tabelada ipucu yazıyor. Aa abi evet.
Allah Allah.
Sesler buradan geliyor. Bir dakika.
İyi abi sen onu hallet, ben o zaman...
Lan! Lan!
Lan ne oluyor lan?
İskelet var abi içeride.
Oğlum öldür öldür. İskelet öldür. Bone meal lazım bize. Çabuk. Tamam arkadaşlar. Çok deli olaya giriyoruz. Hadi bakalım.
Oo. Abi yaratık kaynıyor içerisi.
Oğlum. Oğlum. Ölme sakın ha.
Yok abi ölmem ya.
Tamam.
Öyle bir yerden vuruyorum ki. Bir tane spawner var galiba abi.
Abi.
Böyle kafesli ateşli.
Abi onu spawner mı var?
Vallahi spawner var aynen. Zombi spawner'ı mı acaba?
Abi o zaman patlatma onu. Zombi eti falan yeriz oğlum.
Aynen aynen. Zombi eti aldım.
Dur birazdan.
Almaya çalışıyorum.
Birazdan ben geleceğim. Bir saniye abi. O zaman şuradan biz bir kendimize bir çit yapalım arkadaşlar.
Hop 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 lan! Düştüm. Abi burada çok pis olay yaşıyorum. Battlefield beş.
Bedir beş.
Battlecraft abi.
<laughs> Aynen ya.
Hop.
Dur abi şuradan ben çit yapacağım kendime.
Aha kemik. Aha kemik. Dur bakayım.
Abi küçük bir tarla yapalım.
Abi tamam. Neredesin?
Abi ben şu an şeydeyim ya, bizim oradayım. Yani.
Çok güzel oldu abi. Vallahi buldum.
Abi harikasın be. Süper gidiyoruz arkadaşlar. Harika olacak. Gel buraya.
Uf.
Şimdi e, Tunç buraya bir yere bizim ya güzel bir yerleşke yapalım ya.
Crafting.
E, oğlum ormanın ortasına mı kuracağız?
Şşş.
Ormanın ortasına kuralım. Hadi bakalım.
Abi şey yapayım mı ben?
Daha güzel görünür.
Ee, crafting table'da bone meal yaptım.
Abi bone meal'ı bak ne yap biliyor musun?
Basayım mı yere?
Yere bas abi, sağ klik.
Gel abi.
Çime ver abi onu. Oo! Çok güzel arkadaşlar. Çok sağ olun. Tamam oğlum, seed de var. Oh oh oh, mis gibi abi, mis gibi mis gibi.
Oh be.
Harikayız be. Tamam, süper oldu bu. Bu kadar mıydı?
Ben üvey evlat mıyım abi? Bende niye çıkmadı seed?
beş tane aldım ben abi. O tamam, ver gazı ver gazı ver gazı. Oğlum kaç tane gidiyor lan o? Bayağı gidiyor galiba.
Abi üç tane daha var. Al.
Tamam. Harika harika harika, toparla abi. Çok güzel çok güzel çok güzel abi, harikayız. Harikayız harikayız harikayız. Lan çekil çekil lan taklacı. <laughs> Süper ya. Tamam, yemek sorununu çözdük galiba Tunç. Ee, bu büyük chest'te su vardı değil mi? Büyük böyle Ice Ice Baby falan.
<laughs> Ne diyorsun? Su var abi aynen.
Abi Ice Bey.
Koca bir bardak var orada da.
Evet tamam.
Ben şunları sana vereyim abi gel.
Tamam ver abi onları sen bana.
Bunlar sende dursun da sıkıntı olmasın sonra.
Tamam. Bu arada ben şunu ayarlayayım aynen. Oğlum çiçek mi atıyorsun bana taklacı?
Çiçek topla benim.
Abi şöyle yapacağım.
Güneş miydi o?
Çevir. Evet. Çiçek topla benim için.
Aa çit olayına girmişsin abi.
Aynen abi şeyimizi yapacağız artık ya. Çekil abi oradan. Aynen. Yalnız bu yetmedi ama neyse tamam şimdilik işimizi görecek.
Ne ki burası? Tarla mı?
Abi burası tarla olacak da. Küçük mü oldu lan burası?
Abi şey yapma bence çitleri aç. Hiç şey yapma çünkü
Ha, yaratık falan spawn olmuyor oğlum galiba burada. Hiçbir şey yok.
mesela bak şöyle dört tane koyacağız ya abi.
Tamam.
Bu mesela su dolu olacağı için bir, iki, üç, aynen dört bloğa kadar şey oluyor zaten ıslanıyor.
Tamam, çit olayını sonra yaparız. Aynen.
O yüzden çitleri daha geniş alabiliriz.
Tamam, çitleri biraz daha geniş alalım. O zaman Tunç sen bize biraz odun toplar mısın abi? Odunu topla, yandaki kasaya bırak şeye. Ee, biraz odun topla abi. Çit mit yapacağız ya, işimize yarayacak. Ben de o zaman şunu halledeyim.
Aynen onu bir an önce halledelim de. Hani olabildiğince ölmeden halletmek istiyorum ben şahsen.
Aynen aynen. Kesinlikle abi. O zaman hemen olaya giriyorum kardeşim.
Suyun var mı abi?
Ee, su var da e, s- <laughs> sınırsız su kaynağı lazım değil mi bize?
Su varda mı hovarda mı? Evet abi çarpraz koyacaksın köşelere.
Abi o zaman çapraz koyacağız da bir saniye. Ben şurada su vardı. Su alıp geleyim abi o zaman.
Al abi.
Oğlum o zombiler oradan spawnları kırmadın değil mi sen?
Yok abi onu kırmadım lazım olur diye de.
Tamam iyi yapmışsın. Şimdi ben şöyle bir olaya gireceğim taklacılar. E buradaki suyu alacağız abi oradan.
Hop hop hop. Çok mutlu oldum ama var ya.
Abi ben de ya. Çok güzel olmadı mı taklacılar? Lan ne oluyor? Aa! Lan! Oğlum! Saldırıya uğradım Tunç! Tunç saldırıya uğradım oğlum. Gel buraya.
Geleyim mi?
Abi bone meal, bone meal. Gel buraya. Abi bir saniye. Bir dakika herhalde kurtulacağım bunlardan. Bir daha var yukarıda ama.
Var var sürekli zaten spawner'ın dibinde onlar.
Tamam ya. Sıkıntı yok. Şöyle yapacağım.
Sürekli spawner'ın dibinde yalnız dikkatini çekelim.
<laughs>
Sürekli spawner.
Lan! Ateş etmeyin. Ateş etmeyin. Dur dur geliyor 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 geliyor. Dur dur taklaya gireceğiz. Taklaya gireceksin oğlum. Tamam bone meal'ımız hazır abi. Oğlum gene geliyor. Dur.
Ne güzel işte abi.
Yaratık gördüm hiç bu kadar sevinmemiştim yalnız bu oyunda.
Abi ben bunu aldım. Geliyorum. Lan oğlum öleceğim ya.
Bunu aldın mı? Ha, bunu aldıysan çık abi, hayret bir şey ya.
<laughs> Oğlum suyu aldım. Ee, şimdi biz sınırsız su kaynağı karşılıklı mı koyuyorduk?
Gel abi gel. Aynen.
Dört köşeye değil değil mi?
Yok. Mesela bir buraya koymuşsun, bir de şuraya koyacaksın.
Tamam, çok güzel. Oo, adam hazırlamış ya. Nereye koyacaktım?
Ayıpsın abi.
Tam karşısına değil mi?
Buraya koyacaksın abi.
Çapraz.
Aynen.
Aynen.
Süper.
Taklacılar olayı girdik. Hadi bakalım. Şimdi altı tane kemiğimiz de var. Sıkıntı yok.
<laughs> Üstünde oklarla gelmiş adam ya.
Abi ya çok kötü saldırdılar Tunç. Niye öyle diyorsun? Abi şimdi.
Ya orası beni ilgilendirmiyor abi. Hayret bir şey ya.
Abi, <laughs> Balkabağı tohumu da yapalım.
Okla gelmeyeceksin.
Karpuz tohumu var.
Aa iyi, karpuz yapabiliriz bak abi.
Ben aynen bence şu köşelere.
Ya çok iyi oldu, güzel.
Abi çok güzel oldu be. Arkadaşlar seri güzel gidiyor. Hadi bakalım. Yani birkaç kez taklaya gel.
Ya o kadar da iyi gitmiyor abi.
Niye abi, çok güzel gidiyor ben.
<laughs> Şey abi, çıkıntı tipler olur ya böyle, illa bir şey diyecek falan.
<laughs> Aynen. Aynen. Yok abi o kadar iyi gitmiyor falan.
Ya o kadar iyi işte.
Yani gidiyor da yani o kadar iyi değil. <laughs> Ulan ya. Hop çekil şuradan taklacı.
Hap mı?
Hop dedim. <laughs> Hop hop.
Sap.
Sap abi. Bone meal. Kemik tozu.
Sinemalarda.
dokuz tane abi. Hazır ol kardeşim. Hazır ol. Sitleri toplayalım. Çok güzel. Harika. Oğlum süper ya.
Oo tiplere bak.
Topla kardeşim.
Sonra toplayın da bizi toplamasın değil mi?
Topla. Aynen abi. Ulan o toplayın da biliyor mudur akadar, acaba bu kadar ünlendiğini ya? Akadar.
Değil mi abi, adamı kaç üç yüz bin kişi biliyor ya.
Aynen ya, toplayın.
Nereden baksın?
<laughs> Herif evinde yatıyormuş böyle göbeğini falan kaşıyormuş. Aa bugün ne yapsak ya falan.
Değil mi? Fıstık ezmesini tatlı kaşığıyla yiyor falan.
Aynen.
Abi televizyon karşısında yenilen fıstık ezmesinin beyaz atlete damlaması gibi bir ruh halindeyim şu an.
<laughs> Oğlum nasıl bir cümle kurdun lan? O adama bak ya.
Ama bir hayal et.
Hayalet mi? Oğlum hayalet yok ki burada. He he he. Evet. Süper. Adam error verdi abi. Mavi ekran. Hop Tunç. <laughs> Tunç. Cevap gelmiyor. <laughs>
Geldim.
Ulan ne adamsın ya. Şimdi biz buraya o zaman sen odun toplamış mıydın Tunç? Versene bana.
Ya.
Versene bana, versene bana.
Şimdi
<laughs> Ver abi. Gerçi şeye de ihtiyacımız kalmadı ha. Hani direkt böyle şey yaptık yani. Oh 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 mis gibi.
al abi.
At abi hepsini bana. Bu ne oğlum? Bir tane. <laughs> Adam bir tane ok atıyor ya. Oğlum şu mikrofon taklaya gelmesin. Alayım abi.
Şimdi yalnız ayağım gaz pedalına takıldı ya. Gaz pedalı.
Şu cümlelere bak ya.
<laughs> Abi şimdi hmm, ne yapalım? Şöyle tamam artık arkadaşlar çok deli olaya gireceğiz abi. Ee, şöyle.
Çok mutluyum şu anda.
Abi ben de çok mutluyum vallahi bak çok güzel oldu. Ee, sonraki bölüm evimizi yapalım bence Tunç. Ne diyorsun?
Aa bir tane tabii. Bir şey eksik diyorum ama.
Aynen bir şey eksik ama işte ev abi.
Ekmeğimi yaptım abi. İlk ekmeğimi de yedim.
İlk ekmeğimi yedim.
İlk ekmek.
İlk ekmek abi. Dur ben de geliyorum abi bir saniye.
Ekmek yemeği mi?
Aynen.
<laughs> Aynen.
Evet. Lan oğlum şunu at bakayım şuraya. on on tamam.
Çok iyi oldu ya.
Tamam. Abicim.
Efendim abi.
Yok abi sana demedim. Evet şimdi ee, şöyle yaparsak bayağı bir çitimiz olur değil mi? Tamam güzel. Şöyle yap abi. Bunları da al. Okey. Şimdi şunlardan ben biraz daha meşale yapmak istiyorum. Tamam güzel. Ee, şuraya ne koyalım? Ha, tamam daha sonrasında yaparız. Buraya koydun mu sen odun hiç? Yok odun yok burada abi. Şimdi taşımız var. Taş üretimimiz var arkadaşlar. Şeye de geçtik.
Taş üretimimiz.
Aynen. Taş üretiyoruz lan resmen. Abi hmm, çit, çiti ben.
Efendim abi.
Oo karpuzlar çıkmış. Ne iş? Oğlum benim iki tık şeyim kaldı yalnız ha. Up.
İki tık yiyeceğin mi?
Aynen. Evet. Oğlum ne oluyor lan?
Selim abi.
Evet abi.
Al abi.
Karpuz tohumu. Bu ne lan? Aa adam ekmek yapmış. Oğlum ilk ekmeğimi yiyeceğim. Dur bakayım ya.
İlk ekmek.
Evet arkadaşlar. İlk ekmeğimiz sizin sayenizde. Hop götür. Evet.
Tamam.
Hatta ben hızımı alamadım. Üçüncü ekmeğimi de yedim abi.
Ye abi ye fulle direkt.
Aynen fullleyeceğim kardeşim.
Ben ilgileniyorum tarlayla.
Evet karpuzumuz da var artık. Ee, şöyle yaparsak şu çapayı e, şurayı hemen düzeltelim.
Madem hani bu harita bir survival gibi değil abi. Bu tarlayı da böyle tipik survival tarlasından çıkarırız ilerleyen zamanlarda değil mi?
Hı hı. Aynen aynen. Farklı bir şeyler yaparız değil mi?
Ben bu- aynen tepelerine böyle pressure plate'e benzeyen şeyler var ya onlarla kaplarız böyle su yolu falan yaparız güzel olur.
Oo güzel olur arkadaşlar. Ya bu seri güzel olacak taklacılar.
Çünkü üzerlerine basarken ben vicdan azabı çekiyorum.
Aynen.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ha oğlum tek geçim şey yemek kaynağımız burası lan.
Aynen.
Aynen diyor adam ya.
<laughs> Aynen.
<laughs> Aynen abi. Evet. Şöyle yaparsak girişi de ben şöyle yapacağım.
İyi abi ya. Karnımızı doyuralım adam akıllı.
Aynen. Şimdi biz e, bu olayı yaptık. Bir tane de kapı yapayım abi ben buraya. Tepelerine torç falan koyalım.
Tamam abi.
Abi çok güzel olacak.
Kapı yapacak şey var mı üzerinde?
E, var abi.
Aynen.
Şimdi.
Abi kapıyı da yapınca artık zaten biz olduk ya bu bölüm.
Aynen kardeşim. Şöyle yapacağım. Biz bu bölüm olduk.
Aynen.
Kesinlikle olduk abi. Süper oldu. Karpuz. Aynen karpuz da yiyoruz. Çok güzel. Şu kapıyı koyuyorum o zaman Tunç.
Koy abi.
Abi tören eşliğinde hop kapımız tamamdır. Nasıl? Tunç harika olmadı mı kardeşim?
Bakayım abi. Yalama oldu.
Aynen. Bu arada arkadaşlar <laughs> evet tarlamızı yaptık. Ee, daha sonraki bölümlerde evimizi yapacağız arkadaşlar. Ve artık şu challenge'ları yapma zamanı gelecek. İlerleyen bölümlerde de onlara giriş yapacağız arkadaşlar. Evet, e, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.